Evet canlarım. Şimdi yattığım odanın şeyini kapattım. Ee, kaloriferini, peteğini. Buraya bunu koydum ya dün. Ee, neden koydum? Çok uz-, çok büyük. Şundan olan vardı ya, o çok büyükmüş. O dört metrekareymiş. Bu herhalde üç metrekare. Kapı açılmıyordu. Şunu koydum. Koridora. Şura nerenin kapısı denmiş? <laughs> Burası salon odasının kapısı. Yani koltuk odasının kapısı. Evet. Evet. Şeyleri çalkaladım da duruyor onlar. Yerleşecek şimdi makineye. Haydi bismillah. Bugün günlerden pazar. Hepinize günaydınlar. Canlarım, hayırlı mutlu günler. Ortalıkta hiç kimse yok. Çünkü çok soğuk. Güneş var. Bak güneş var biraz. Karşı taraf ee, puslu. Güneş var biraz. Ama e, soğuk. Olması gerektiği gibi. Evet canlarım, yüz yüze hepinize günaydınlar, tünaydınlar, selamlar. Saat bayağı ilerlemiş. Çünkü ben niyetliyim bugün. Batu kendi kendine e, şey yapmış. Pizza yapmış yemiş. Şimdi hep sarı bez sarı bez deniyordu ya. Dün şimdi ba- şeyi banyo yaptırdım mı biz? Ben. Yok kendi yaptı da ben e, saçlarını kuruttuktan şey yaptıktan sonra ben yemek yapıyordum ya burada. Köfte yapıyordum. E, bu arada köfteyi, e, bu patates köftesini hiç yemedim diyenler çok lezzetli oluyor. Yiyin bakın. Şimdi o arada çorapları ıslanmış. Onları da orada çıkarmış çünkü. Çorapları ıslanmış. Çoraplarını ben şeyin üstüne koydum. Ha, buradaki peteğin üzerine koydum. Ee, sonra içeri çok soğuktu. Yani çok soğuktu derken yani soğuktu, çok da değil de öyle. Çocuk gelince açtım biraz. Ee, Havriye oturdu, şarja taktı telefonunu. Ee, tanem. Peteğin üzerine oturdu. Çorabın biri aşağı düştü.
Çorabın biri aşağı düşünce orada poposu da yandı. Birden anneanne beni al dedi. Sandalyenin bacağını sandalyeye koymuş. <laughs> Şeyini oraya koymuş. Orada şarjda hem oynuyor hem şarjda. Hemen aldım onu. Çorabın biri var ayağına giydirdim, biri yok. Sen şimdi oraya oturdun dedim. O çorap arkaya düştü. Kız oranın arkasından da çıkmıyor. Oklavayı getirdim arkasından e, çekeyim. Önce bu çıktı. Bu yeniydi ha. Kullanılmamış bu çıktı. Abileri bir kat sildim, onları çalkaladım da. Ondan sonra şey oldu. Ee, sonra çorabı çıktı. Şeyle bayağı uğraştım ama. Bu işte şimdi yeşil bez. Bu hiperaktif bez miymiş? Bir şey bez diyorlar buna. Ben almışım üç tane de. Diğerlerini ne yapmışım bilmiyorum. Bu yeni olarak bir tane oraya düşmüş. O arkaya. Demek ki yıkamışım, oraya koymuşum. Oraya düşmüş o. Şimdi dün akşam şey buldum dedim ya. Orada bulundu ya. Sen hiç e, şöyle denmiş, sen hiç e, silmedin mi? Biz büyük bir temizlik yapmıştık tabii ki. Ben genelde elimin uzandığı yerler. Orası taşı yüksek. Şurada aldığım yer. Burada bir kat var, burada bir kat var, orada bir kat var. En üst katında. Şimdi en üst terekte o. Ve e, bura böceklenmişti. Hmm, ne zaman? İşte şeyin yanından geldikten sonra, oradan geldikten sonra işte Ankara'ya falan da gidip geldikten sonra, köyden geldikten sonra, Ankara'ya gidip geldikten sonra ben böcekçi çağırdım, ilaççı çağırdım. Bu sefer e, önce iki üç kere ilaççı çağırdım ben buraya geldim geleli. İki kere. Onlar fıs fıs sıktı gitti. Olanlar ortada, olmayanlar kaldı. Melek bana dedi ki çok tesirli bir şey var. Çok tesirli. İlaçlama. Herkes onu söylüyor dedi. Bana numarasını verdi. Ben aradım, geldi. Sırtında azıcık bir şey var. İki üç tane hollara sıktı. Kenarlara sıktı. Bu kadar. Dedim ne oldu, bitti mi bu?
Bekleyin dedi. Elinde de küçücük şöyle e, Japon yapıştırıcısı gibi küçücük böyle şey var elinde. Öyle merhem gibi bir şey var. İlaç e, yapışma bir şeysi. Tuttu onları şöyle azıcık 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 şuralara, oralara, buralara, oralara koydu. Dedim buradan biz şey alıp şey yapacağız, e, zehirlemesin. Hani <coughs> kap alıp kap şey yapacağız. Yani ne zaman sileyim ben hemen dedim. Dedi ki hemen silmeyeceksin. O dedi dört ay beş ay kalacak. Bana biraz garip geldi o zaman. Ya dedim bu nasıl kalacak yani zehirler bizi, yok zehirlemiyor dedi. O onların mamasıymış bacım. Buranın gene ışığı, ışığı söndü. Bak bacım. O onların mamasıymış. En az üç dört ay beş ay silmeyeceksin dedi. Oo, <laughs> yani dolap içi bu dedi. Ağzı açık olsa tamam dedi. Zaten temiz koyuyorsun dedi. Oraya dedi, hani dolap kapalı sonuçta dedi. İçine koyuyorum dedi. Dışını sil dedi bana. Dışında bir şey yok dedi. Ben gene de ne yaptım biliyor musun? Bu dışlarını silerken ha bu elimin ulaştığı şey koyduğum yerlere birinci, ikinci katı sildim. En üst katları silmedim. Bir de kapağın iç kapını. Kapağın abi içlerindeki abi mamaları silmedim. Hala mamalar var bak hala. Hala küçük küçük böyle e, nasıl bir şey anlatsam işte küçük böyle küçük küçük mamalar bıraktı hep bile. Ben gene de bu katı iki, iki katı sildim içlerinde iki katı hepsi her birini. Uzanamadığım yerlerdeki ile kapaklardaki kalsın dedim. Uzanamadığım yerde en üstü. Zaten o parayı da en üstüne bırakmışım. Yani uzanamasın kimse göremesin diye. Çünkü kimse onun da görmesini istememişim. Batu'nu da çünkü öyle yapıyordum çünkü neden daha beni çağırmasın ya da işte gidip oradan buradan istemesin diye. Hani gene sonuçta ben vereceğim ama kimseyi rahatsız etmesin diye oraya bırakıyordum. En üstüne. Kimsenin de görmeyeceği bir şekilde. Yanını yöresinde kapatmışım. Yaparım ben. Ondan sonra şimdi en üst tarafta, en üst tarafın ne bu tarafın en üst tarafını sildim ne o tarafın. Ama bundan ben kar ettim. Neden? Ne bir tane böcek var artık, o sarı böcek. Gerçekten adamın dediğine hem şaşırdım hem de iyi ki dedim yapmamışım. Alt dediğim gibi alt tezgah, tezgahları iki tezgah sildim. En üstteki tezgahları silmedim, kapaklarını silmedim.
<clears throat> Silme dedi çünkü. Gerçekten kayboldu. O böcekler kayboldu. Ve e, o bak en üst tarafta o şeyi ararken, o, o galeta ununu ararken bak onu buldum. Bulmuş gibi geldi bana. Buldum yani, bulmuş gibi geldi, buldum yani. Biri de demiş ki e, eve demiş, senin evi demiş gelip de kazmak lazım. E, e, daha nerelerde bulunur? <laughs> Yavrum benim ya. Gömü buluruz he. Gömü bulursun demiş abla. He yavrum, gömü buluruz. Yani diyecek olduğum saçma şeyler söyleniyor da e, söylensin. Ben kendi şeyime bakarım. Karıma bakarım. Ben orada bulmuşum. <laughs> Ben kendi karıma bak. Ben e, böcekleri de kaybetmişim. Ben kendi karıma bakarım. Ondan sonra temizlenecek yerleri zaten temizliyorum. Bana öyle talimat verilmeseydi zaten oralar çoktan orada bir zamanında, yani aslında zamanında geldi o para. Sıkıştığın anda geliyor. Daha ayın yirmi ikisine, yirmi ikisi mi artık bu ay, yirmi üçü mü ne verilir biz şeyde değiştirdik ya, ne olacak bu ay belli değil. E, orada buldum bak onu. Şimdi Batu daha önce evet harçlığını alıyordu. Kendi maaşını bazen alıyor, bazen alamıyordu. E, ben harçlık tabii benden bırakıyordum yani ama iyi harcıydı, evet. İyi harcıydı. Ama şimdi harcayabilse bir aydır harcayamıyor. Bir aydır harcayamıyor. Güzel. Güzel. Şunları da uy. Bunları çalkaladım da bacım ben ha bunları atmıyorum. Neden atmıyorum biliyor musun? Bunların ya içine bir şey koyup anneme yemek götürüyorum. Ya öteberi bir şey götürüyorum. Ya da <clears throat> şey zamanım artan, hani öyle ya konserve yapsın şey yapsın, artan küçük olan şeyleri bunlara yapıyorum. Bunları da koyacağım şimdi. Bunlar biri e, çilek reçeli şeyi, bir tanesi e, domates şeyi. Bunları atmıyorum ben. Ben onları doldurayım geleyim size gürültü yapmasın. Evet, toparladım.
Böyle şeye su koyup su koyup içiyorum. Bu benim içtiğim su. Bir kilo, bir kilo. Evet, şimdi de yeşil beze geçtik. Sarı bezleri yıkadım. Soğanlı patatesin üzerine attım. Orada kurusun. Gülesim geliyor. Kendi kendime de gülüyorum. Bacım. <laughs> Şimdi peçeteme takmışlar. Peçete kullanmazsan niye elin akıyor? Elin ısıları hep şey yemeğe gidiyor. Kız ben ne yapacağım söylesenize bana. Kız ben nasıl davranmam lazım? Kız beni bana bıraksanıza, salsanıza beni. Şimdi de peçeteme takmışlar. Ee, sürekli e, peçete şey yapıyor. Kimisi sürekli diyordu peçete kullan. Kimi diyor? <laughs> İsmet'in dediği aklıma geldi ya. Kimsenin önünde atın kuyruğunu kesme. Biri kısa der, kısa der, biri uzun. Arkadaşlar ben göz önündeyim mecbur. Biri uzun diye, biri öyle olsun, biri... Beynim yandı. Beynim yandı. Kız ben ne yapacağım kız? <laughs> Şimdi dedi idare yapıyor diye, Esra diye. Şimdi dedi peçeteleri değil nasıl kullanayım diye. Peçeteleri. Kız, kız nasıl kullanayım kız? Elimi sileyim işte. Bu peçete el silmek için değil midir? Ben bu peçete rulo büyük peçeteydi ya. Hani bir ara gittim de bundan on beş yirmi gün önce mi ne tuvalet kağıdı almadım ya, bunu aldım. Bir de şöyle bir şey aldım bak. Dedim ki tuvalet kağıdı almayayım. Böyle bir şey aldım şimdi. O zaman para göndermişlerdi yani bana. Sonra dedim ki orada evde iki tane tuvalet kağıdı var dedim. İki, iki rulo vardı. Biterse dedim o zaman ha bundan parça parça. Şöyle ince bu kağıt. Şöyle şöyle tuvalete böyle böyle koydum ben. V C'lere koydum böyle böyle. Bunlar bu hava koca şey ya bu. Ben bununla idare ettim. Buradan böyle yaptım, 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 koydum. Ve bundan iki gün, üç gün önce mi ne alışverişte ben tuvalet kağıdı aldım.
Yani taharetlendiğin zaman silmen gerekiyor da. Önceden bez yıkanırdı. Ha onlar nasıl Allah. Ha onlarla nasıl uğraşırdım ben. Düşünsene büyük insanların taharetlenmiş şeyini yani kendin leğende ne yapardım? Önce ayağımla yıkardım da. Suyunu attırırdım birkaç kere böyle köpüklü deterjanla ayağımda yıkardım. Ondan sonra da tuvaletin arkasına eskiden şey çekilirdi böyle. E, iplik ona asılırdı. Eskiden öyleydi. Sevilcan'la e, Sercan'ın bebek olduğu zamanlar. Yani onların daha çocuk olduğu zaman. Öyleydi. E, pe peçeteyi nerede bulup alıyorsun? Lükstü bizim için. E şimdi lüksü de şeyi de kalmadı. Git markete hepsi baştan aşağı lüks. Al bakalım alabiliyorsan. Sana şey payı bırakmıyorlar. Ucuzluk payı bırakmıyorlar hiçbir şeyde. Yok. Yok, bunu da ucuz olarak alayım diyemiyorsun işte. Bu payı bırakmıyorlar. Aynen pandemide nasıl zenginle fakir aynı olduysa şu andaki pahalılıkta da lüks ve e, düşüklük aynı oranda. Daha önce bu solu mesela yüksek bir fiyattı önceden. İnce bir kağıtlar vardı, onlar daha ucuzdu. Şimdi onlar yok ortada. Hep böyle şeyler artık. Fiyat aynı oldu çünkü. Ne demek istediğimi anladınız işte. Aynen. Neyse demek istediğim. Ee, bacım ben ne diyeyim? Pizza de kullanırım böyle. Havlu, havlu yıkamıştım. Bir tane havlum var. Şey havlusu. Küçük havlu. Bir tane daha şuralarda var da bunlar şey altında. Bir tane daha alacağım ama yani peçete de kullanılmak için bacım. Ya bu kadar da yapmayın ya. Yapmayın kuzum. Ben şuraya bizim Batu gene şeye mi götürdü onu? Ayakkabı, ha böyle sıkıyor ayakkabısına e, bırakıyor bir şeyde. Ayakkabı sarı gücü. Ayakkabı siliyor ya. Ayakkabı siliyor. Dur peçeteyle ayakkabı siliyor. Evet. Banyoya götürmüş. Kızdım. Bunu alayım buraya getirsene. Buna kızdım. Evet. Demek istediğim. Bacım. Ben bunu leke etmeyeyim. Bundan leke olur. Gene de sarı bezle leke edeyim.
Aslında bunu ha dur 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 dur. Siz de anladınız. Şu an yıkıyor ya. Bunu da. Aha yere düştü. Bunları koyayım da geleyim ben. Evet. Orayı yıkıyor. Burayı da sildim. Gene yüzümde bir gülümseme değil mi? Yani benimle uğraşınca ne zevk alırlar onu merak edeyim bundan gibi. <laughs> Ya bana laf sokmakla, benimle uğraşmakla zevk alıyorlar ya, zevk alıyorlar. Alın vereyim ben size o zevki canım benim. Canlarım şimdi ben kapatayım. Çünkü ben artık kahvaltı mahvaltı yapmayacağım. Hem böyle ayaküstü temizlik yaparken, haberleri temizlerken, şeyi falan koyarken bir e, ses vereyim dedim size. E, ve bugün niyetliyim. Allah tüm niyetli olanları, yani oruçluyum. Rabbim tüm oruç tutanları, e, tüm niyetli olanları niyetine nail eylesin. Rabbim kabul eylesin. E, ben de dedim bir ara ara şu niyetlerimi yapayım. Oruçlarımı tutayım. Gençlik şeylerinde hem kalmış oruçlar vardır. Güya menopoza girdim de ondan önce mesela gençlikte <laughs> şey vardı. Yani üç gün beş gün tutamadığın oluyordu. Ha onları tamamlayayım dedim. Onlardan, onlardan tutayım. Ucundan ucundan tutayım.
Ve ara ara tutacağım böyle. Akşama e, iftarlık ne yemeği yapacağız? Birlikte bakacağız. Çünkü akşama benimle iftar aç- açmaya gelenler buyursun gelsin, birlikte yeriz. Yani tabii biliyorum buraya gelemeyeceksiniz de herkes kendi evinde iftarını açacak ya. E, kendi evinde if- if- iftarını açarken birlikte açarız yani. Burada saat kaç gibi oluyor? Altı buçuk mu? Bilmiyorum burada kaç gibi oluyor da. Dün akşam kaçtı hiçbir saate bakmadım. <coughs> Torunum bile tutuyor. Ee, Batu'ya haber vermedim. Batu da tutardı da. Ben sonradan karar verdim. Hadi sizi öpüyorum ben. Ben hemen bunu editleyeyim size göndereyim. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Akşama da iftar hazırlıkları gelir. Ee, bir ara annem yanına doğru da inmek istiyorum. Özledi kadın beni. Görüntülü arayayım. Sürekli böyle. Neyse bakalım ne geliyor, ne ge- gün ne getiriyor. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.